Kanal 3 ekranlarından mutlu günler sayın seyirciler. Ben Ömer Gündoğdu. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktaracağız. Kıymetli izleyiciler, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı'ya gidecek mi? Bu sorunun cevabı Cuma günü yanıt bulacak. Komisyon Cuma günü İmralı ziyareti başlığıyla toplanacak ve konu 51 milletvekilinin oylamasına sunulacak. Bu arada Salı günü 17. toplantısını geride bırakan komisyonda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler sunum yaptı. Sahadaki son bilgileri paylaştı.
Cuma günü toplanacağız. En kısa zamanda da gideceğiz.
Tarihi komisyon İmralı'ya gidecek mi? Bu soru 21 Kasım Cuma günü yanıt bulacak. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun 18. toplantısında bu konu karara bağlanacak.
Cuma günü komisyon toplanacak saat 14'te ve İmralı'ya gitme gündemiyle toplanacak. Tek gündemi bulacak. Evet, oylama yapılacak.
Kritik toplantı öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkan Özgür Özel, CHP'li komisyon üyesi milletvekilleriyle bir toplantı gerçekleştirecek.
Komisyondaki görevli arkadaşlarımızla Perşembe günü toplantı yapacağız.
Komisyon Salı günü 17.sini gerçekleştirdiği toplantısında 3 önemli ismi ağırladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın sunum yaptı. PKK'nın çekilme kararının ardından sahadaki son duruma ilişkin bilgi verdi.
Meclisin ve milletin mücadelesine gölge düşürmeye çalışan dilden medet umanlara buradan sesleniyorum. Komisyonumuza dönük ağır yaftalar sadece seviyenizi gösterir ve siyasetin kalitesini düşürür.
Öte yandan toplantıda önemli bir ayrıntıya da dikkat çekildi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda siyasi nezaket ve üslupla başlamayan bazı söylemlere karşı ortak açıklama metni okundu ve oylanarak kabul edildi. Komisyona ve Meclis Başkanı Kurtulmuş'a yönelik eleştirilere tepki gösterildi.
Toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesi, milli birlik ve kardeşliğimizin pekiştirilmesi, özgürlük, demokrasi ve hukuk devleti alanlarında çalışmalar yapmak amacıyla kurulan komisyonumuzun tek gayesi, gelecek nesillere huzur ve barış dolu bir Türkiye bırakmaktır.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Dervişoğlu, MHP lideri Bahçeli'ye tepki gösterdi. Bahçeli'nin grup toplantısında salona İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz sorusunu sorarak alkışlanmasını eleştirdi. Üç arkadaşıyla gidecekmiş, o halde tutmayın İmralı yolcularını ifadelerini kullandı.
Allem etti, gullem etti, cani başının gönül dostu Kurtulmuş'u da kattı yanına. Meclisi caninin ayağına götürmek istedi. Baktı o da olmadı. Sonunda da çıktı, gerekirse ben ve üç arkadaşım İmralı'ya gideriz dedi. Bir de alkışçılarından izin istedi. İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz diye sordu. Anlaşılan o ki Cumhurbaşkanından izin alamadı, salondakilerden izin istemeye kalkıştı. Vah ki vah! Lafı uzatmaya gerek yok. Bunların hasreti görülüyor ki kucaklaşmadan bitmeyecek. O yüzden salın gitsin arkadaşlar. Neymiş de üç arkadaşıyla gidecekmiş. Ya yine söyleyeceğim. O halde tutmayın bu İmralı yolcularını. Salın gitsin.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Türkiye'ye geleceğini açıkladı. Bugün Ankara'ya gelen Ukraynalı liderin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kritik gündem başlıklarını görüşmesi öngörülüyor. Ziyarette ikili ilişkilerden Rusya-Ukrayna savaşının seyrine kadar birçok başlığın masaya gelmesi bekleniyor. Kremlin ise Türkiye'de yeni bir barış masası ihtimalinin söz konusu olmadığını açıkladı.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Türkiye'ye geleceğini açıkladı. Fransa, Yunanistan ve İspanya'nın ardından Zelenski'nin bir sonraki durağı Türkiye olacak. 19 Kasım'da Ankara'ya gelmesi beklenen Zelenski'yi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabul etmesi öngörülüyor. Zelenski'nin Türkiye ziyaretine ABD Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff da eşlik edecek. Ziyaretle birlikte ikili ilişkilerin görüşülmesinin yanı sıra 3,5 yıldır süren Rusya-Ukrayna savaşının masaya yatırılması bekleniyor. Sosyal medya hesabında paylaşımda bulunan Zelenski, savaşı sona erdirmek istediklerini söyledi.
Müzakereleri yeniden canlandırmaya hazırlanıyoruz ve ortaklarımıza sunacağımız çözümler geliştirdik. Savaşın sonunu yaklaştırmak için elimizden gelen her şeyi yapmak Ukrayna'nın en büyük önceliği ifadelerini kullandı.
Zelenski'nin ziyaret açıklamasının ardından Türkiye'de defalarca gerçekleşen barış masası görüşmelerinin yeniden yapılıp yapılmayacağı sorusu akıllara geldi. Ancak Kremlin herhangi bir diplomatik görüşme olmayacağını açıkladı.
Almanya'dan İstanbul'a tatile gelen 4 kişilik Böcek ailesinin şüpheli ölümüyle ilgili sır perdesi aralanmaya başladı. Açıklanan ön otopsi bulguları ölümlerin otelde yapılan ilaçlanmayla bağlantılı olabileceğine işaret etti. Şüphelilerin ifadeleri de olayın seyrine ışık tuttu.
4 kişilik Böcek ailesi Almanya'dan İstanbul'a tatil için gelmişti. Rüya gibi başlayan tatilde bir aile yok oldu. Ön otopsi raporu ölüm sebebine dair sis perdesini araladı. Fatih'te zehirlenme şüphesiyle tedavi gördükleri hastanede hayatını kaybeden anne, baba ve iki çocuğunun ölümüne ilişkin açıklanan ön otopsi raporunda kimyasal kaynaklı zehirlenme bulguları öne çıktı. Raporda otelin haşere ve böcekler için ilaçlandığı, ailenin kaldığı 201 numaralı odanın ilaçlama yapılan 101 numaralı odanın hemen üst katında yer aldığı, ailenin kaldığı odanın havalandırma sisteminin olmadığı belirtildi. Otelde kalan iki müşterinin daha benzer şikayetlerle hastanede tedavi gördüğü anımsatıldı. Olaya ilişkin tutuklanan veya gözaltına alınan şüphelilerin ifadeleri de ortaya çıktı. Kokoreç ve midye satılan iş yerinin sahibi EE günlük 300 ila 400 kişiye aynı ürünleri servis ettiklerini, sadece bir hafta önce hijyen denetiminden geçtiklerini ifade etti. Lokumcu FT söz konusu lokumdan aynı gün 200 müşteriye satış yapıldığını ve yüzlerce kişiye tadım ikram edildiğini vurguladı. Seyyar midye satıcısı da aileye bir porsiyon midye verdiğini, anne ve babanın yediğini gördüğünü, çocuklarınsa yiyip yemediğini görmediğini söyledi. İlaçlama şirketi sahibi ZK da Sağlık Bakanlığı onaylı ilaçlar kullandıklarını savundu. Ancak resmi bir eğitim sertifikası olmadığını belirtti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'ndan da Böcek ailesinin tedavi sürecine ilişkin açıklama geldi. Memişoğlu, tedavide sorun saptanmadığını, her ihtimale karşı inceleme yapıldığını ve soruşturmanın sürdüğünü ifade etti.
İncelemeler neticesinde, adli incelemeler neticesinde çıkacaktır. Gerçekten üzüntülü bir olay. Ama hastane süreçlerinde gördüğümüz kadarıyla bir eksiklik yok. Ama yine de her ihtimale karşı biz inceleme yapıyoruz.
Olayla ilgili soruşturma devam ederken baba Servet Böcek de bugün Afyonkarahisar Bolvadin'de toprağa verildi.
Türkiye peş peşe gelen gıda zehirlenmesi vakalarını tartışırken Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'dan hem tüketiciyi hem üreticiyi yakından ilgilendiren çok kritik açıklamalar geldi. Bakan Yumaklı, yıl boyunca yürütülen denetimlerde 26 binden fazla işletmeye 2 milyar lirayı aşan ceza uygulandığını duyurdu. Alınacak önlemler kapsamında zirai ilaçlar gelecek yıldan itibaren sadece reçeteyle alınabilecek. Peki vatandaş dışarıda neye dikkat etmeli? Gıdalar nasıl saklanmalı? Detaylar haberimizde.
Zirai ilaçlar da bitki koruma ilaçları da aynı beşeri ilaçlar gibi bir ziraat mühendisinin reçetesiyle birlikte alınabilecek. Böylece istediği ilacı istediği zaman hiç kimsenin alması mümkün olmayacak.
Türkiye'de son dönemde artan gıda kaynaklı zehirlenmeler tartışılırken Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı peş peşe yaşanan zehirlenme vakalarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Mevcut uygulamalara bir yenisinin ekleneceğini belirten Bakan Yumaklı, gelecek yıldan itibaren zirai ilaçların bir ziraat mühendisi tarafından yazılacağını ve B reçetesiyle alınabileceğini ifade etti. Bu sistemin beşeri ilaçlardaki reçete uygulamasına benzeyeceğini söyledi.
Vatandaş odaklı yeni bir uygulamamızı da ilk kez buradan yine paylaşmak istiyorum. Mobil kullanıma uygun bir şekilde tasarlanan bu sistemle vatandaşlarımız gıda konusunda herhangi bir ortamda müşahede ettikleri her türlü uygunsuzluğu direkt bizlere çok hızlı bir şekilde iletebilecekler.
Ocak ayından bu yana sürdürülen yoğun denetimlere değinen Yumaklı, bakanlık ekiplerinin yıl boyunca 26.591 işletmede denetim gerçekleştirdiğini kaydetti. Uygunsuzluk tespit edilen işletmelere 2 milyar lirayı aşkın idari para cezası uygulandığını açıkladı. Artan zehirlenme ihbarları sonrası özellikle toplu tüketim yerlerinde denetimlerin sıklaştırıldığını belirten Yumaklı, sokak lezzetlerinin satışının da yakın takibe alındığını söyledi. Peki gıda zehirlenmeleri nasıl önlenebilir? Bakanlığın uyarıları ve genel gıda güvenliği kuralları kapsamında çabuk bozulan gıdalar mutlaka 4 derecenin altında saklanmalı, pişmiş gıdalarla çiğ ürünler ayrı raflarda tutulmalı. Gıdalar açık şekilde dışarıda 2 saatten fazla bekletilmemeli ve sokak lezzetleri tüketilirken iş yerinin temizliği, kullanılan malzemenin tazeliği ve saklama koşulları mutlaka gözlenmeli. Yetkililer restoran ve toplu tüketim yerlerinde yoğun koku, hijyen eksikliği veya uygunsuz saklama koşulları fark edildiğinde tüketimden kaçınılması gerektiği konusunda uyarıyor.
Van'da kaybolan ve 18 gün sonra cansız bedeni bulunan 21 yaşındaki Rojin Kabaiş'in ölümüyle ilgili soruşturmada DNA örneği alınan kişi sayısı 195'e ulaştı. Kıyaslanacak DNA profillerinin artabileceği bildirildi.
Van'da kaybolmuş 18 gün sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunmuştu. 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in ölümünün aydınlatılması için soruşturma genişletiliyor. DNA örneği alınan kişi sayısı 195'e yükseldi. Van Barosu Kadın Hakları Merkezi soruşturmayla ilgili yeni gelişmeleri paylaştı. Olay yerinden adli tıpa taşınma sürecinde cenazeye müdahale etmiş olabileceği değerlendirilen 134 kişinin DNA profili Adli Tıp Biyoloji İhtisas Dairesi ve Van Jandarma Kriminal Laboratuvarı'nda karşılaştırılmıştı. Bu sayı 195'e çıkarıldı. Yurt ve üniversite güvenlik görevlilerinden de örnekler alındı. DNA havuzunun genişletileceği belirtildi. Otopsi sürecine ilişkin soru işaretleri de masaya yatırıldı. Otopsi sırasında kullanılan tüplerde bulaş şüphesi üzerine tedarikçi, üretici ve adli tıp personeli hakkında araştırma başlatıldı. Kamuoyunda tartışılan çizik otopsi CD'si iddiasına da açıklık getirildi. Çizik olan CD'nin sadece bir kopya olduğu, orijinal kayıtların Adli Tıp Kurumu'nda incelemede olduğu ve inceleme sonrası suretlerin verileceği açıklandı. Öte yandan ailenin Van 100. Yıl Üniversitesi'ne yaptığı başvuruda görevsizlik kararı verildi. Kredi ve Yurtlar Kurumu yurdunun olası kusuruna ilişkin soruşturmadaysa valilik izni bekleniyor.
Efendim, IBAN'dan hızlı bir şekilde para transferi yapma alışkanlığı tarihe karışıyor. 11. yargı paketi bankacılıkta biyometrik dönemi başlatıyor. Artık IBAN'a para göndermek sadece şifreyle yapılamayacak. Yeni dönemde sistem yüzünüzü tarayacak, parmak izinizi isteyecek, hatta sesinizi doğrulayacak. Üstelik banka ve kredi kartları da değişiyor. Hepsi biyometrik çiplerle yenilenecek. Detaylar haberimizde.
Torunlarım gelirse yapıyorlar da ben yapamıyorum telefonda.
Geçenlerde beni biri aradı. Ayşe Hanım dedi. İsmimi de bir söylüyor ha. Ayşe Hanım dedi. Ben dedi polisim dedi. Komiser bey dedi. Nüfus kağıdınızı kaybetmişsiniz dedi bana. Verdim eşime. Alo dedi, hemen kapattı.
Bankacılıkta kartlar yeniden dağıtılıyor. Para transferlerinde artık sadece şifre yeterli olmayacak. Dolandırıcılık vakalarının önüne geçmek için parmak izi, yüz tanıma ve ses doğrulama özelliği zorunlu hale getirilecek.
Dolandırıcılık vakalarındaki patlama bankacılık işlemlerine radikal bir güvenlik güncellemesi getiriyor. Aralık ayında mecliste yasalaşması beklenen 11. yargı paketi özellikle IBAN transferlerini yakından ilgilendiriyor. Yeni düzenleme ile birlikte para gönderirken artık yalnızca şifre girmek yeterli olmayacak. Bu adım kullanıcı güvenliğini arttırmayı hedeflerken sıradan bir para transferi işlemini de eskisinden daha zahmetli hale getirecek.
Bir internet sitesinden doğrudan giriş yaptım, E-Devlet'ten yapmamıştım. Önüme çıkan formu doldurdum ve bu formun sonunda da kişisel bir isimle karşılaşıp buraya IBAN atmamı istediler. Ama ben hani böyle bir şey olmayacağını düşünerek işlemden vazgeçtim.
Yok, ben ona güvenemem. Yok. Sesle bankaya gidilir mi? Ben göreceğim yapılan işlemi.
Banka ve kredi kartlarına yeni nesil biyometrik çip zorunluluğu geliyor. Bu çipler parmak izi veya yüz tanıma gibi verileri işleyebilecek kapasitede olacak. Böylece kart ele geçirilirse bile tek başına hiçbir işe yaramayacak.
Amcalar kullanamıyor. Benim dedem bile bana para gönderemiyor. Onu başka arkadaşına nakit verip ona göndertiyor. O yüzden hani aslında yaşlılar için iyi bir şey ama sesini çok rahat taklit ederler.
Bu düzenlemenin en kritik yönü özellikle dolandırıcıların en çok hedef aldığı 65 yaş üstü vatandaşların korunması. Akıllı telefonu olmayanlar veya teknolojiyi kullanmakta zorlananlar için sesli onay sistemi getiriliyor.
Merhaba, ben Sudegül Akker. Bankama giriş yapmak istiyorum. Bu ses ve görüntü aslında yapay zeka ile üretildi.
65 yaş ve üzeri vatandaşlar için de ses tanıma özelliği getirildi. Peki işte bu videoda gördüğünüz gibi sesler yapay zeka ile taklit edilirse ne olacak?
Bankaların kullanacağı sistemler sadece sese değil, sesin frekansındaki mikro titreşimlere, nefes aralıklarına, konuşma ritmine ve insana özgü biyolojik özelliklere bakacak. Yani bir yapay zeka sizin sesinizi taklit etse bile bu biyolojik izleri kopyalaması çok zor.
Bankalarda özellikle yaşlı vatandaşlar için ek güvenlik katmanı olarak canlılık testi kullanacak. Yani sistem sadece ses gelsin demeyecek. Anlık bir cümle söylemenizi isteyecek, ritmi ve nefesi ölçerek robotik bir üretim olup olmadığını anlayacak.
Eğer kendileri yapmak istiyorlarsa doğrudan gidip bankaya işlemlerini yapmak. Eğer yok kendileri de yapamıyorsa en yakın çevrelerinden yardım almaları gerekiyor.
İstanbul Üsküdar'da bir işletme çayın yanına verdiği bir dilim limon için 10 lira ücret talep edince bu konuya ilişkin Ticaret Bakanlığı da devreye girdi. Yapılan denetimde yönetmeliğe aykırı 12 durum tespit edildi. İşletmeye yaklaşık 38 bin lira ceza uygulandı.
Bir dilim limon işletmeye pahalıya patladı. Çayın yanında getirilen limonun ücreti adisyona yansıyınca işletmeye on binlerce lira ceza kesildi. İstanbul Üsküdar'da bir kafeye giden vatandaşlar çay ve sodanın yanında limon istedi. İddiaya göre dilim limon için 10 TL ücret alındı. Bunun üzerine işletme Ticaret Bakanlığı'na şikayet edildi. Bakanlık harekete geçti. İşletmede denetim yaptı. Denetimde fiyat etiketi ve tarife düzenlemelerine aykırı 12 madde tespit edildi. İşletmeye 37.992 lira idari para cezası uygulandı. Ayrıca denetimler kapsamında işletmede satılan 4 farklı içeceğin son 3 aya ait faturaları da istendi. Ürünlere yönelik nihai değerlendirmede Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'nun incelemesinden sonra karar verilecek. Efendim, Hataylı Poyraz ailesi bir sabah bahçelerinde bitkin halde bir leylekle karşılaştı. Aile davetsiz misafire sevgiyle yaklaştı. Kümeste balıkla besleyerek koruma altına aldı. Bir hafta boyunca tavuklarla aynı kümesi paylaşan leylek yetkililer tarafından koruma altına alındı.
Yorgun, bitkin, uçamaz halde bulundu. Poyraz ailesi ona kol kanat gerdi. Kümeslerini sevimli leyleğe açtı. Hatay'ın Dörtyol ilçesi Numune Evler Mahallesi'nde sabah saatlerinde evinin bahçesine çıkan Yusuf Poyraz, uçamayacak durumdaki leyleği fark etti. Hareketsizliği ve halsiz görünümünden dolayı endişelenen Poyraz ailesi göçmen kuşu hemen kümese aldı. Ardından su ve yem verdi.
Önce tabii paniklediler, bir şey olur mu olmaz mı diye. Ondan sonra yemin suyunu verdik. Ya tabii yem yoktu. Bizim çocuklar sağ olsun yerleri kazmışlar. Oradan bazı şeyler çıkartmışlar, vermişler. Solcan, evet, solcan verdiler.
Kümeste tavuklarla beraber yaşamaya başlayan leylek gücünü toparlayamayınca balıkla beslendi. Günden güne toparlanan göçmen kuş bir haftada sağlığına kavuştu. Hatta neredeyse evin bir ferdi haline geldi. Yusuf Poyraz nereye giderse yaralı leylek artık peşinden gelmeye başladı.
Mesela kendi giriyor. Akşam oldu mu yerini biliyor. Çok güzel bir şey. Karnı tok.
Aile leyleğin toparlanmasının ardından durumu Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine bildirdi. Adrese gelen ekipler leyleği muayene için Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne götürdü. Yusuf Poyraz sevimli leyleği el sallayarak uğurladı.
Bye, güle güle. Yetti leyleğimiz Ayşe.
Kanal 3 ekranlarında bugünkü bültenimizin de sonuna geldik. Hafta içi her gün saat 13'te yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Mutlu günler dileriz.